Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün üçgenlerde kullandığımız birkaç formülü göstereceğim. Bunlar zaman zaman işe yaramaktadırlar. İşleri son derece kolaylaştırabilmektedirler. Öğrenmenizde, bilmenizde fayda var. Bunlardan birincisi alanla ilgili bir formüldür. Üçgenin içinde bir üçgen çizilmişse, şöyle üçgenin içerisinde bir üçgen çizilmişse, küçük üçgenin alanıyla büyük üçgenin alanını karşılaştırmak istediğimizde kullanabileceğimiz bir formüldür. Bu formül alan formüllerinden beşincisine dayanmaktadır. Onun ilerlemiş halidir. Küçük üçgenin alanı bölü büyük üçgenin alanı şöyle. Herhangi bir noktadan başlıyoruz sevgili öğrenciler. Birer atlatarak çarpıyoruz. X çarpı A çarpı N artı diğerleri yine birer atlatarak şöyle Y çarpı B çarpı M şeklindedir. Yukarısı. Aşağısı da büyük üçgenin kenarlarının uzunluklarıdır. X artı Y, A artı B, M artı N şeklinde küçük üçgenin alanıyla büyük üçgenin alanını bu şekilde hemen karşılaştırabiliriz. Bunu nasıl işleteceğimizi şöyle bir örnek üzerinde açıklayayım. Kenar uzunluklarımız şu şekilde yerleşsin. Burası 2K, K, mavi kısımlar 3M'ye 4M ve yeşil kısımlarda şurası N'ye 5N şeklinde üçgenin içerisinde sarı üçgen çizilmiş olsun. Şimdi bir köşeden başlıyoruz ve üçgenin alanını yerleştiriyoruz. Alan ABC kimin katları olacaktır? Bir önceki formülü hatırlarsak paydaya büyük üçgenin kenarları geldiğinden dolayı alan ABC yazacak olursak burası 3K, 6N ve 7M olduğuna göre 3, 6 ve 7'nin çarpımının katı olacaktır. Yani 126S olarak işlenebilir, yazılabilir. Peki kırmızı üçgenin alanı ne olacaktır? Kırmızı üçgenin alanını nasıl yazacağız? Yukarıdaki tepedeki kırmızı üçgenin alanı. Bunun kenarları 2 ve 1 şeklinde, 2K'ye N şeklindedir. O zaman 2 ile 1'i çarpıyorum. Bir de karşı kenarın tamamını kullanıyorum. 7M. 7 ile çarpıyorum. Yani burayı 14S olarak yerleştirebilirim. Benzer biçimde mavi üçgenin alanı nasıl olacaktır? Mavi üçgenin kenarları 1 ve 3. 1 ve 3'ü çarpıyorum. Bir de karşı kenarı çarpıyorum. 6 ile. Yani 18S olarak yerleştirilebilir. Aynı şekilde yeşil üçgene bakılırsa yeşil üçgenin kenarları 4 ve 5'tir. 4 ve 5'i çarpıyorum. Bir de karşı kenarla çarpıyorum. 3, 60S olarak yerleştirilebilir. Şimdi şu üçünü topladığımız zaman şu üçünün toplamı kaç ediyor? 78, 88, 92. 126'dan düştüğümüz zaman ne olacaktır şimdi? 126'dan 92'yi düştüğümüz zaman da 34S. Ortadaki sarı üçgenin alanı 34S olarak yerleştirilebilir. İşte böyle bir üçgenin içerisinde bir başka üçgen böyle çizilmişse böyle hızlıca iki üçgenin alanı karşılaştırılabilir. Dağılımları yapılabilir. İkinci formülümüz Menelaus teoremidir sevgili öğrenciler. Menelaus teoremini bilmeniz bazı sorularda işlerinizi son derece kolaylaştırabilir. Bilmeseniz de problem değil, benzerlikten çıkartabilirsiniz. Üçgenin içerisinde kesişen doğrular çizildiğinde uygun bir yerden paralel çizilerek benzerlik işletilir. Üçgenin bir kenarı uzatılarak üzerindeki bir P noktasından diğer iki kenarı kesen doğru çizilirse Menelaus teoremi ortaya çıkar. Böyle üçgenin içerisinde kesişen doğrular varsa şöyle veya şöyle üçgenin kenarı uzatılmış haldeyken yine şöyle bu diğer kenarları kesecek şekilde şöyle doğrular çizilmişse bir yerlerden genellikle yapmanız gereken şey herhangi bir köşeden, herhangi bir yerden diğer kenarlardan birine uygun olacak şekilde bir paralel çizmek olmalıdır. Menelaus teoremi de Bir kenarı uzattığımızda uzatılmış kenar üzerinde bir nokta alarak bu noktadan üçgenin diğer kenarlarını kesecek şekilde bir doğru çizdiğimizde ortaya çıkar. Formülümüz son derece basit. Uzatılmış kenar üzerindeki noktadan, yani üçgenin dışındaki noktadan başlıyoruz ve şu şekilde ilerliyoruz. Köşelere kadar olan x ve x artı y. Bu ikisinin oranı x bölü x artı y. Bir sonrakiler ardışık olarak devam eder. A bölü B, A bölü B, bir sonraki C bölü D. Üçgenin bütün kenarlarını taramış oluyoruz. Dikkat ederseniz C bölü D. Bunların hepsinin çarpımı 1'i verir. Menelaus teoremi budur. Menelaus teoremini uygulayamazsanız ne yapmak gerekiyor? Bu sefer benzerliği kendiniz işleteceksiniz. Nereden paralel çizmek gerekiyor? Uygun olacak şekilde bir yerde, mesela E köşesinden çizebilirsiniz. Şöyle bir paralel çekilebilir şu kenara. Veya C köşesinden çizebilirsiniz. C köşesinden şu şekilde paralel çizebilirsiniz. Yani sorunun gelişine uygun olacak şekilde hangisi gerekiyorsa o işlemi yürütebilirsiniz. Menelaus teoremini ispatlayalım. Menelaus teoremini ispatlamak için ben şuradan bir paralel çizdim. Farklı bir yerden şuradan paralel çizdim. Hangi kenara? Şu kenara paralel çizdim. Dolayısıyla burada bakın Thales benzerlikleri ortaya çıktı. Thales benzerlikleri işletilebilir. Şuradaki üçgenle şuradaki üçgen arasında Thales benzerliği yazılabilir. Yine şu iki üçgen arasında şöyle mavi tarayayım. Şuradaki üçgen ile şuradaki üçgen arasında da kelebek benzerliği var. Dolayısıyla iki defa benzerliği yazdığımız zaman şöyle biraz düzenleme yapılırsa olabilir. Üçüncü formül Ceva teoremi olarak geçer. Ceva teoremi de bilinirse işleri kolaylaştırmaktadır. Özellikle üçgenin içerisinde kesişen doğrular varsa yine üç köşeden aynı noktada kesişecek şekilde doğrular çizildiği zaman Ceva teoremi ortaya çıkar. Ceva teoremi de şöyle, herhangi bir köşeden itibaren başlıyoruz arkadaşlar. Ardışık olarak ilerliyoruz. A köşesinden başladık. A bölü X, A bölü X. Peş peşe devam ediyoruz bu sefer. B bölü Y, B bölü Y ve C bölü Z. Hepsinin çarpımı 1'i verir. Ceva teoremi de budur.
Bunu bilmezseniz yine benzerliği işletmeniz gerekiyor. Kendiniz uygun bir yerden paraleller çizerek ya da paralel çizerek işlemi devam ettirebilirsiniz. Aslında Menelaus teoreminin 3 kez işletilmesiyle elde edilmektedir. Bunlardan mesela yeşil doğruyu silerseniz bir sefer Menelaus'u işletebilirsiniz. Kırmızı doğruyu silerseniz bir sefer Menelaus'u işletebilirsiniz. Mavi doğruyu silerseniz bir sefer Menelaus'u işletebilirsiniz. Böyle yazdığınız denklemleri biraz kurcaladığınız zaman soruyu çözebilirsiniz. Dördüncü formülümüz Stewart teoremi olarak geçer. Stewart teoremi de üçgenin bir köşesinden karşı kenarı bölecek şekilde bir doğru çizilirse ortaya çıkmaktadır. Yani A köşesinden herhangi bir doğru çizersem karşı kenarı bölecek şekilde bu parçaları M ve N ile işaretleyelim. Eğer bu açıortaysa açıortay teoreminden uzunluğunu bulabiliyorum. Kenarortaysa kenarortay teoreminden uzunluğunu bulabiliyorum. O zaman Stewart teoremi ne açıortaysa ne kenarortaysa işleteceğimiz bir teoremdir. Bu da biraz karışık gibi duruyor ama işleri son derece kolaylaştırmaktadır. Denklemleri kendimiz yazıp uğraşmak yerine sorunun çözümünü hızlandırmaktadır. Bunun için yapacağımız şey denklem şu. Kenarların karelerini çapraz parçalarla çarpıp topluyoruz. C kare çarpı N, B kare çarpı M. Kenarların karelerini çapraz parçalarla çarpıp topla bölü hangi kenarı böldüyse o kenarın toplamı. M artı N, M artı N. Eksi M çarpı N. Eksi M çarpı N. Şimdi bu formül biraz ilk başlarda karışık gibi gelecektir. Fakat denklemleri sizin yazıp uğraşmanız yerine bu formülü işletirseniz çok daha hızlı sonuç elde edersiniz. Tekrar edecek olursak çizilen doğru parçasının uzunluğunun karesi kenarların karelerini çapraz parçalarla çarpıp topluyoruz. Bölü hangi kenara çizildiyse o kenarın tamamı eksi parçaların çarpımı şeklinde söyleyebiliriz.
Açıortay ve kenarortay teoremleri düşünüldüğünde bu teoremden elde edilebilir. Yani bu açıortay olsa da işletilebilir, kenarortay olsa da işletilebilir. Stewart teoremi her ikisi için de çalışacak. Beşinci formülümüz kosinüs teoremi olarak geçer. Burada trigonometrik oran söz konusudur. Üçgenin bir açısının ölçüsü ile kenarlar arasında bağ kuran teoremdir. Üçgenin bir açısı ve üç kenar arasında bağ kurar. Şu açıyı bildiğimizi varsayalım. Alfa dersek, alfanın karşısındaki kenardan başlıyoruz. B kare eşittir A kare artı C kare. A kare artı C kare. Bakın buraya kadar Pisagor bağıntısı, dikkat ederseniz. Buraya kadar Pisagor bağıntısıdır. Devamı geliyor. Eksi 2 çarpı A çarpı C çarpı kosinüs alfa. Yani açıyı oluşturan iki kenarı çarpıyoruz. İki katını alıyoruz. Aradaki açının kosinüsüyle çarpıp A kare C kareden çıkartıyoruz. Pisagor bağıntısından çağrışım yapabilirsiniz. Dikkat ederseniz kenar ortay da öyleydi. Kenar ortayın formülü de Pisagor'dan hareketle böyle çağrışım yaparak buluyorduk. Bu da aynı şekilde Pisagor bağıntısından çağrışım yapabilirsiniz. Bilinen açının karşısındaki kenardan başlıyoruz. B kare eşittir A kare artı C kare eksi açıyı oluşturan iki kenarın çarpımı aradaki açının kosinüsü ve bu ifadenin iki katı. Eğer alfa 90 derece ise Pisagor bağıntısına ulaşılır. Çünkü kosinüs 90 derece eşittir 0 olduğundan dolayı bu kısım kalkarsa geriye Pisagor bağıntısı kalmaktadır. Altıncı formülümüz sinüs teoremi olarak geçer. Sinüs teoremi de üçgenin üç kenarı ile üç açısı arasındaki orantıdır. Kosinüs teoremi bir açıyla üç kenar arasındaydı. Sinüs teoremi üç açıyla üç kenar arasındaki orantıdır. Her kenarın karşısındaki açının sinüsüne oranı alınırsa bu oran sabittir ve çevrel çemberin çapına eşittir. ABC üçgeninde her kenarın karşısındaki açının sinüsüne oranı alınırsa A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B eşittir C bölü sinüs C şeklindedir. Bu da çevrel çember çizildiği zaman, üç köşeden geçen şöyle çevrel çember çizildiği zaman bu çemberin çapına eşittir.
Üçgenin alanı ile ilgili bir formül yazılabilir burada. Üçgenin alanını yazacak olursak A çarpı B çarpı C bölü 4 tane R şeklinde alan hesaplanabilir. Ya formülden çevrel çemberin yarıçapına ulaşabiliriz. Sinüs teoremi orantı içerdiğinden dolayı orantının özellikleri kullanılarak çeşitli sonuçlar çıkartılabilir. Bir iki tanesini söyleyelim. Mesela üstteki sayıları toplayarak A artı B artı C bölü sinüs A artı sinüs B artı sinüs C yine 2R'ye eşit olacaktır. Çarpabiliriz. A çarpı B çarpı C bölü sinüs A çarpı sinüs B çarpı sinüs C eşittir. Sağ taraftaki orantı katsayısının küpü gelecektir bu sefer. 8R küp olarak yazılabilir. Buna benzer başka orantının özellikleri de çalıştırılabilir. Buradaki teoremlerin ispatlarını kendiniz deneyebilirsiniz. Menelaus, Ceva benzerlikten çıkmaktadır. Stewart bağıntısı Pisagor bağıntısından çıkmaktadır. Kosinüs teoremi ve sinüs teoremi bunlar trigonometrik ifadeler içerdiğinden dolayı trigonometrik bilgilere ihtiyaç var. O yüzden ben burada ispatlarını yapmadım. Daha sonraki videolarımızda bunların ispatlarını yapacağız. Bugün de açılarda kullanacağımız, üçgenlerde kullanacağımız çeşitli teoremleri gördük. Gelecek videoda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.